Selamünaleyküm ülkemin güzel insanları. Yıllardır ürününü taktığım bir marka. Yenmak. Yenmak'a şimdi uğrayacağız ama beni tanımamaları için sessizce geçerken oradaki stand görevlisi kızdan şapka aldım. Şapkayı taktık arkadaşlar ve Yenmak'a gideceğiz. Sorular soracağız, ürünlerini göstereceğiz. Evet, yüzde yüz yerli Türkiye'de üretilen ürünler. Maşallah bayağı da büyük bir stand kurmuşlar. Yenmak'ın standı. Şöyle göstereyim size. Tabii en ağır tonajlı arabalardan tutturun. Arkadaşlar. Ee, şöyle e, gömleklerin yarısını çekmişler herhalde. Yarısını kesmişler. Malzemenin şu şekilde. Evet. Bir de gidelim. İsimlerini de pistonlara kullanmışlar. Evet ülkemin güzel insanları. Yenmak'ın standına e, dolaştık ve e, soğuk ya da sıcak bir şeyler içeceğiz. Ama öncelikle Yenmak'a çok şikayet geliyor mu? Yenmak'ın ürünleri nerelerde yapılıyor ve müdürümüz Can abimizle sohbet edeceğiz. Can abi, öncelikle merhabalar.
Merhabalar. Merhabalar, hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk. Yıllardır ürününüzü takıyoruz. Hatasız ürün yapan hiçbir firma yok. Yani yeri geliyor O E M yapılan orijinal parçalarda bile hata çıkabiliyor. Ustaların yapmış olduğu hatalar olabiliyor. Rektifiyecilerin yapmış olduğu hatalar olabiliyor. Motor yapılırken de bazen ee, eski parçalar kullanılıp da hatalar yapılıyor olabilir. Mesela e, bir araç yatak sarmışsa yağ pompası hatalı, e, bir yatak sarma olayı, piston sarma olma, olayı olmuşsa e, yağ pompasının eskisi takılabiliyor. Ondan sonra diyelim ki dört tane yenmak piston takılmış motora ama enjektörden piston sarmış, tamirci o dört tane enjektörü götürüp revize ettirmemiş, ondan dolayı tekrar sarmış oluyor. Ama size fabrikanıza e, geri iade pistonlar ya da sıkıntılar geliyor mu? Öncelikle ondan bahsedelim ve Yenmak e, tarihçesini de ufaktan olsa söylersen sevinirim.
Teşekkür ederiz vakit ayırdığınız için öncelikle. Tabii ki e, şikayetler geliyor. Bizim şimdi Türkiye geneline baktığımızda sekiz tane satış sorusundan sorumlu ekibimiz var.
Evet.
Zaten e, bu ekibimiz arızalar olduğu zaman rektifiyeciler veya tamirciler tarafından telefonla aranıyor ve bizim o bölgede bulunan arkadaşımız en kısa zamanda gün içerisinde arızaya tespit amaçlı yetişmeye çalışıyor.
Evet. Evet.
Tabii bahsetmiş olduğunuz konularla ilgili, sıkıntılarla ilgili birçok e, sıkıntı geliyor bize.
Evet.
E, piston sarmaları, yağ yakmaları, işte blok patlamalar vesaire. Ama birçok nedenleri oluyor. Demin bahsettiniz.
Evet.
Tabii ki bunlar e, biz bir üretim yapan bir firmayız Konya'da.
Hı hı.
E, yaklaşık dört yüz elli çalışanımız var. E, yüzden fazla ülkeye de ihracatımız var.
Az değil. Az değil.
O E M'e verdiğimiz e, yerler var. E, tabii sonuçta kalitemize ve ürünlerimize güveniyoruz. Ama bu demek değildir ki e, pistonlarımızda, e, üretimimizde hata çıkmayacak.
Evet.
Tabii ki çıkacak. Bunu e, dediğiniz gibi hani O E M firmalarına, yani e, bu orijinal yapan firmalarda da e, sıkıntılar çıkabiliyor.
Evet.
Ama önemli olan bunları e, sanayide ürünlerimizi kullanan, bizlere destek veren, yüzde yüz yerli marka olan Yenmak firmasını, e, markalarını kullanan ustalarımıza e, biz en iyi şekilde destek vermeye çalışıyoruz.
Evet.
Neler yapabiliyoruz? Dediğim gibi satış sonrası ekibimiz arızaya zamanında gidip e, birlikte motoru açıp e, analizini yapıp daha sonradan e, çıkan sıkıntıya göre bizden olsun veya olmasın her türlü bir şekilde ustalarımızın yanında olmaya çalışıyoruz. Bu yeri geliyor bazen bir takım piston olabiliyor. E, yeri geliyor bir tek segman olabiliyor. Yeri geliyor masrafını ödüyoruz.
Evet.
E, dediğim gibi ama e, çoğu zaman ustalarımızın yanındayız açıkçası. Yani e, bilmiyorum hani Türkiye genelinde e, Türkiye'nin dört bir yanında ürünlerimiz kullanılıyor. E, mümkün olduğunca hepsine en iyi hizmeti vermeye çalışıyoruz.
Tabii yurt dışına, e, Türkiye'nin dışına da ithalatınız var, ihracatınız var.
Tabii tabii ihracatımız var. Yüzden fazla ülkeye, e, Avrupa'ya, Amerika'ya, birçok ülkeye ihracatımız var.
Ülkemin güzel insanları bugüne kadar e, sayısını ben e, bilemediğim kadar Yenmak Piston ve segman kullandım. Tabii Yenmak'ın yatakları da var. E, ana yatak, kol yatak.
Ya bu arada evet, e, Sibop yok.
E, Sibop da mı vardı? Sibop yoktu.
Yalnız e, yeni e, bir yer kolu üretimini yapıyoruz.
Sibop yoktu. Ha, piston kolu.
Onlara girdik, piston kollarına girdik.
Evet.
Onların da tanıtımlarını zaten bu fuarda da tanıtımlarını yaptık. Yukarıda da görebilirsiniz. Numuneler de getirdik.
Evet.
E, bunların da üretimine başladık ve satışlarına bayiler kanalıyla devam edeceğiz.
Arkadaşlar, e, bugüne kadar iki defa bir sorun yaşadık. E, sorunun aslında e, bir tanesi enjektör kaynaklı oldu. Bir tanesi bir tane pistonda şişme yaşadık. Tabii e, bize yardımcı oldular. Avrupa e, bölgesindeki tamircilere ve rektifiyecileri devamlı denetleyen Yenmak sorumlusu Mehmet abi var. Kızım Mehmet abiyi göster. Mehmet abi bize e, kısa yoldan ulaştı ve e, sorunumuzu en kısa yoldan çözdü.
Merhabalar.
Yani demek ki e, mesela diyelim ki Federal Mogul Nural piston e, takmış olsak onların sorumluları hemen gelmiyor. iki üç gün sonra geliyor. Ama yaptığımız arabalar ticari grup, adamlar arabasını bir an evvel tekrar toplanıp e, sorunun cenazeyi ortadan kaldırılmasını bekliyorlar. Ama Yenmak'ı bu konuda tebrik ediyorum. Yani gerçekten e, çok hızlı, seri bir şekilde çözüm odaklı bakıyorlar işe. E, yüzde yüz yerli kendi ülkemizin ürününü takmak bütün ustalarımıza inşallah nasip olur. Bazı ustalar böyle e, dik başlıdır. İlla ben şu markayı takacağım düşüncesine bakabilir. Ama Yenmak pistonları da deneyip bir görmelerini de tavsiye ederim arkadaşlar. Biz kamera arkasında biraz sohbet edip ondan sonra başka bir standa gideceğiz. Arkadaşlar e, Yenmak'a tekrardan teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Sizi Allah'a emanet ediyoruz.